Sayın Belediye Başkanım, Sayın Emniyet Müdürüm, Kemaliye resmi kurumlarının değerli temsilcileri ve Kemaliyeliler ve sevgili öğrenciler. Bugün yıllardır yaptığım işi protokol karşısında yapmaya çalışacağım. Kemaliye konumuz Kemaliye, Eğin. Eğin'le başlıyoruz. İlçe tarihinde ilk bulgular Eğin'de milattan önceye kadar dayanıyor. Dilli Vadisi'ndeki kaya yazıları, fotoğraflar bana ait ve e, hazırlayan Abdullah Bey'e, belediyedeki görevli Abdullah Bey'e hazırladığı için teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda da tabii ad günümüzün yüz ikinci yılı ve Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyerek başlayayım. Tarihçilerin üzerinde durduğu bir tez, Anadolu'da Türk izleri, Selçuklu'dan çok daha önce Eğin, Divriği, Arapgir, Darende ve Gürün ilçelerinin Anadolu'nun ortasında Türk bölgesi olduğu tezi uzun zamandır işleniyor. Bizim Kemaliye'de, Eğin'de, Dillideresi'nde bulunan, belgeseli çekilen ve Taştaki Türkler diye kitabı yazılan kaya yazıları bu tezi destekliyor. Moğolistan'dan başlayıp Kırgızistan, Türkmenistan, Azerbaycan ve Türkiye, İzmir Ödemiş'e kadar uzanan bir kaya yazıları silsilesi var. Türklerin ben burada yaşadım, ben buradan geçtim damgaları yazıdan çok daha önce resimle anlatmışlar dertlerini ve Moğolistan'da bu yazıların başladığı bölgenin ismi Egin Gol. Egin ismi tesadüfi bir isim değil burada. Onun için Eğin kıymetli bir isim aslında ve tarihte de bayağı bir uğraşılar verilmiş bu bölgede. Selçuklu dönemine geldiğinizde Kadı Burhanettin, Sivas Kayseri bölgesinin hakimi Kadı Burhanettin bölgenin farkına varıp o dönemlerde burası küçük bir köy. Kadı Burhanettin Kadı Gölü'nün farkına varıp adamlarını gönderiyor ve orada bir mesire yeri yapılmasını emrediyor. Kadı Burhanettin adamlarını gönderip Kadıgölü etrafında bir mesire yeri yaptırıyor. Daha sonra kendisi kontrol için geldiğinde yapılan mesire yerini beğenmediği için atını suya sürüyor. Kadıgölü deresine sürüyor. At, suyun en bol dönemi at ve Burhan, Kadı Burhanettin'i su sürüyor. Dereye gitmek üzereyken küçük gölden adamları ip atarak Kadı Burhanettin'i ve atını kurtarıyorlar ve efsane o ki Kadıgölü Deresi oradan geliyor ismi. Kadı Burhanettin'den geliyor. Bunu da bu araştırmayı yapıp bulup çıkaran rahmetli eski belediye başkanlarımızdan Tümay Soybay'dı. Nur içinde yatsın. Onun bize bıraktığı mirastır. Osmanlı dönemine Gelirsek Osmanlı döneminde Evliya Çelebi Eğin Çarşısı'nın Kemenderan, yüz yirmiye yakın Kemenderan da olduğunu, dükkanların olduğu, kemendar dükkanlarının olduğunu yazıyor. Hepimiz biliyoruz Evliya Çelebi abartılı bir dil kullanıyor ama yüz yirmi olmasında altmış tane olsun. Yani kemenderan ok yapan, ok ve yay yapan Osmanlı'ya sanatçılar Eğin Çarşısı, hatta Okçular Vakfı'nın sitesinde okumuştum. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in okçu başının mezarının Eğin'de olduğunu anlatırlar, rivayet ederler. Ve okçuluk oradan geldiği, o dönemdeki buradaki ardıç ağaçlarının kıymetli olduğundan, ardıç ağacından sağlam ok yapıldığını, ok ve yaycıların burada çok olduğundan bahsederler. Osmanlı döneminde Yavuz Sultan Selim Eğin'e özel ilgi gösteren padişahlardan. Yavuz Sultan Selim sarayın et kethüdalığını Eğinlilere vererek Eğin ve on dokuz pare köyü diye fermanla Eğinlilere veriyor. Et işinde, besicilikte iyi olduklarını keşfettiği için. Aynı zamanda Yavuz Sultan Selim döneminde İran'dan gelen Şii akımlarını durdurmak için Kafkasya ve Horasan tarafından devşirdiği seçilmiş aileler bu bölgeye getirilip yerleştiriliyor. Ve bu bölgede İran'dan gelen Anadolu'ya, Osmanlı'ya gelen tehlikeler önlemek için kale vazifesi görecek köyler kuruyor. Bu köyler uzun zaman Anadolu işlerinin savunmasını sağlıyorlar. Hatta şöyle geriye doğru gidip hafızamızı biraz tazelersek Başbağlar olaylarında T R T bir röportaj yapmıştı. Yaşlı bir amca, kısa boylu, sakallı yaşlı bir amca, zannediyorum şimdi rahmetli olmuştur, Allah rahmet eylesin. Röportajda diyordu ki, ah yirmi beş yaşında olsaydım, on iki Eylül döneminde köylerdeki silahlar toplatılmıştı. Devlet de silahımı elimden almamış olsaydı, onlar da gele, gelseydiler buraya. Yani ben köyümü savunurdum, onlara fırsat vermezdim demek istiyor. İşte ya, o köyler kale görevi yapan köyler. Yavuz Sultan Selim ayrıca buradan beş yüz aile İstanbul'a götürüyor. Niye götürüyor? Ticarette iyi olduklarını keşfediyor. Bu götürdüğü ailelerin içinde Ermeni nüfusu var, Ermeni vatandaşlarımız var, Pakraduniler var, gizli Yahudiler. Ticarette iyi olduklarını keşfedip onları İstanbul'a götürüp Ataköy'e, Baruthane civarına yerleştiriliyor ve Dadyan ailesi, Ermeni Toybelen'de yaşayan Zat Efendi'nin torunları, şimdi aile Dadyan ailesi olarak İstanbul'da yaşıyor ve Dadyan okulları falan var. O aile burada barutu güherçileden, güvercin gübresinden barut imal ettikleri için götürüp Osmanlı'nın barut idaresini onlara veriyor ve bugün İstanbul'daki Ataköy'ü kuranlar Buradan giden Ermeni aileler. Hatta o dönemde Fransızlar gelip diyorlar ki ya siz Ermenisiniz, niye Osmanlı'ya barut yapıyorsunuz? Gelin bize yapın, iki katını verelim. Onlar da diyor ki biz Ermeniyiz ama Osmanlı tebaasıyız. İşte o zamandan sonra Milleti Sadıka ünvanını kazanıyor Ermeni vatandaşlarımız. Yavuz Sultan Selim sekiz yıl padişahlık yapmış ama Kemaliye'ye o dönemindeki Eğin'e bayağı bir ilgi göstermiş bir padişah. Buradan geliyoruz Abdülhamit dönemine. Padişah Abdülhamit dönemi bin yedi yüz yetmiş dört bin yedi yüz seksen dokuz yılları arasında padişahlık yapıyor. bin yedi yüzlerin sonuna doğru Eğin'de Ermeni, Rum ve Müslüman cemaat o kadar çoğalıyor ki önemli bir ticaret merkezi olduğu için. Gördüğünüz çanağın içine sığmıyor Eğinliler ve İstanbul'a göçler başlıyor. Niye İstanbul düşünülmüş? Çünkü orada iş var. Akrabalar var, zanaatkarlar var, gidecekler, kasap olacaklar. Başka bir yere gitmeye gerek duymuyorlar çünkü iş hazır, yer hazır orada. İstanbul'a göçler çoğalınca bin yedi yüz seksende saray Eğinlilere diyor niye geliyorsunuz diye soruyor. Diyorlar ki sığmıyoruz, geçinemiyoruz, onun için geliyoruz. Osmanlı diyor ki her isteyen evini toplar İstanbul'a gelirse ben İstanbul'la baş edemem. Oturun oturduğunuz yerde diyor ve bin yedi yüz seksende ev göçü meni fermanı çıkarıyor. Yani ev göçünü yasaklıyor. Dördüncü Murat döneminde de sarayın odun kömür ketüdalığı, bölgedeki ticaretin zayıfladığını gören saray bölgeye biraz destek vermek için sarayın odun kömür ketüdalığını da Eğinlilere veriyor dördüncü Murat döneminde. Tabii bu bir ev göçümeni sırasında ev göçü yasaklanıyor ama o dönemde mesela Mısır valisi Eğinli, Eğinli bir paşa gidip Mısır valisinden vize alıyorlar ve İstanbul'a tekrar gidiyorlar. Yani o ferman da deliniyor, yasaklama da deliniyor ama o arada uzun bir dönem geçtiği için Eğin'de işte Eğin manileri ortaya çıkıyor. Nasıl ortaya çıkıyor Eğin manileri? Saray çözüm üretiyor, diyorlar ki bizi oraya bırakmıyorsunuz, buraya da sığmıyoruz. Bir çözüm üretin. Saray diyor ki göçmesi gereken ailelerden bir delikanlı gelsin, burada iş bulsun, çalışsın, aileye para göndersin. Aile gelmesin. Bu sefer burada göçmesi gereken ailelerden bir delikanlı seçiliyor ama önce burada evlendiriliyor. Evlendiriyorlar ki eşi burada olsun, ayağı buraya bağlı olsun, geri gelsin. Tabii o dönemde e, bunu uygulayan, geri gelen var ama orada parayı bulunca başka bir eş bulan da var yani. O kadar masum da değiller.
Ve eğin manileri, işte gurbete gönderdiği eşinin arkasından eğin manileri başlıyor. Eğin manileri ayrılık, gurbet, hasret ve özlem anlatan manilerdir. Ana tema bu dört unsurdur. Ama bir silsile var manilerde. Gurbete gönderdiği eşini kervana teslim ederken önce katırcıdan başlıyor mani yazmaya. Yine mi gurbete canımın içi, dar mı geldi sana eğinin içi? Yalvarırım sana zalim katırcı, hoş götür yarimi, olursun hacı diyor. Sonra eş gidiyor, İstanbul'da iş buluyor, para kazanıyor, aileye gönderecek ya da getirecek. Uzun bir zaman geçiyor aradan ve dön gel ağam dön gel manileri başlıyor. Onlar da uzun bir zaman gidip geldikten sonra ağadan ses çıkmayınca beddua manileri başlıyor. Ama beddua gene, gene katırcıdan başlanıyor. Gene kocaya kıyamıyor. Sabahın erinde yolcu ettiler, aklımı başımdan aldı gittiler. Götüren katırcı görmesin cennet, beni yarimden ayırt ettiler diyor buradaki genç gelin. Birkaç mektuptan sonra artık ümit kesilince ağadan bir şey geliyor, mani geliyor. Ne diyor? Diyor ki koçana söyleyin bu yıl akmasın, akıp akıp yüreğimi yakmasın. Benden selam söyleyin naz, nazlı yarime bu yıl da gelemem, yola bakmasın. Yani boşa bekleme diyor. Sen çile çekmeye devam et diyor. Artık gırtlağa çıkmıştır. Direkt nokta atışı, mani ve beddua ağaya yani kocaya gidiyor. Ne diyor? Ahirette İstanbul yok kaçasın. Yalan gerçek defterini açasın. Sırat köprüsünde kaya ayağın başın döne cehenneme düşesin. Şimdi o kadar hasret ve özlem var ki beni en çok duygulandıran e, bir mani. iki bin altı yılında dönemin belediye başkanı Mustafa Haznedar'ın yaptırdığı mani yolu. Açılışını da o dönemin Sanayi Bakanı Ali Coşkun Bey yapmıştı. Orada yazılıdır bu mani. Ölür isem örtmeyesiz yüzümü, hasretim vardır yummam gözümü. Kabrime bir pencere koyun ki ağam gelirse görem yüzünü diyor genç gelin, hasret kalan gelin ve kayınvalideden çile çeken, eziyet gören gelin. O dönemde kayınvalideler çok zalim. Gelinlere çok eziyet ediyorlar ama o gelin kaynana oluyor. Aynı eziyeti bu sefer gelinine çektiriyor. Ben çektim o çek, çekmesin diyen yok. Öyle mi bayanlar? Çektik o da çeksin. Ben çektim o da çekmesin diyen yok. Ama şimdi zaten gelinler zalim. Kaynanalara fırsat vermiyorlar. Evet, Osmanlı dönemini böyle noktaladıktan sonra gelelim Kurtuluş Savaşı dönemlerine. Ankara'nın Polatlı ilçesi Yunan ordusu Polatlı'ya kadar gelmiş ve karargah kurmuş. Yunan komutanı Trikopis o dönemde General Trikopis diyor ki akşam yemeğini Ankara'da yiyeceğiz arkadaşlarla. O dönemin savaş müfettişleri, İngiliz savaş müfettişleri Türklerin bu kuşatmayı yarmaları çok zor, altı ayda yaramazlar diye raporlar veriyorlar.
Çok güçlü bir kuşatma var Ankara çevresinde, Polatlı'da karargah ve o dönemde Atatürk ve silah arkadaşları Keçiören'de bir yerde toplantı halindeler. Durumu değerlendiriyorlar. O dönemde Ankara'daki Büyük Millet Meclisi'ni Kırşehir'e taşıma konuşuluyor. Milletvekillerinin bir kısmı Kırşehir'e taşıyalım, Yunan burnumuzun dibine kadar geldi diyor ve o dönemde Diyab Ağa, Atatürk'ün yanından hiç ayrılmayan Tunceli milletvekili Diyab Ağa çıkıp diyor ki biz buraya kaçmaya gelmedik, savaşmaya geldik. Giden gitsin, ben son kurşunuma kadar savaşırım, son kurşunu da kendi kafama sıkarım. Bu konuşmanın üzerine diğer milletvekilleri de destek veriyorlar ve savaşmaya karar alıyorlar. Atatürk o toplantıda diyor ki hücum emrini verdikten on beş gün sonra İzmir'deyiz. Silah arkadaşlar diyorlar ki paşa ne diyorsun, çok güçlü bir kuşatma var. Göreceğiz diyor Atatürk ve bir sabah yirmi altı Ağustos sabahı saat dört buçukta hücum emrini veriyor ve büyük bir taarruz başlıyor. on dört gün sonra İzmir'de. Silah arkadaşlar diyorlar ki paşa yanıldın, on beşte on dörtte geldik. Diyor ki o benim kabahatim değil, Yunan da yanıldı. Atatürk böyle bir şey verdi. İşte o sıkışık ve karmaşık dönemde, savaş döneminde Anadolu'nun içlerinde küçük bir ilçe, Eğin, belediye meclis üyesi Hasan Askeri, bakın belediye meclis üyesi, belediye başkanı bile değil. Atatürk'e telgraf çekiyor ve diyor ki paşam beş yüz atlıyla emrindeyiz. Tabi savaş bitip meclis kuruluyor. Atatürk milletvekilleriyle sohbet ederken soruyorlar milletvekilleri, paşam bir mucize gerçekleştirdi, nasıl başardın? Tabi Atatürk'e muhalif olan milletvekilleri var, yanında olan milletvekilleri var. Daha Cumhuriyet ilan edilmemiş. bin dokuz yüz yirmi ikideyiz. Atatürk diyor ki ben Anadolu'ya çıktığım zaman on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Anadolu'ya çıktığım zaman bütün Anadolu arkamdaydı. İşte Eğin'den gelen telgraf ve belli ki bu insanlar çok kemalli insanlar. Sohbet uzuyor. Atatürk'ün Kemal ismine izafeten Kemaliye isminin bir yerlere verilmesi teklif ediliyor ama Atatürk kabul etmiyor. Diyor ki bırakın isimle uğraşmayın, daha yapacak çok işimiz var. Çünkü Atatürk'ün kafasında Cumhuriyet var. Cumhuriyet ilan edilecek. Çok ısrar edilince illa bir yere verecekseniz Eğin'e verin diyor. Ve o dönemdeki Bakanlar Kurulu kararı, icra vekilleri heyeti aldığı karar diye yazıyor. Eğin ismi hiçbir milli mefhum ifade etmediğinde Kemaliye olarak değiştirilmesine diye karar çıkıyor. Aynı kararda Antalya'nın Gazipaşa ilçesi de var. Oranın ismi de Selento olan ismi Gazipaşa olarak değişiyor. Aslında biz orayla isim kardeşiyiz ama onlar hep C H P'li belediye başkanı seçiyor. Biz ya A K P'li ya M H P'li bir türlü kardeş olamıyoruz. İnşallah onlar da hidayet eder, bir AK Partili belediye başkanı seçerler. Evet.
Bugünkü Kemaliye'ye gelmeden Kemaliye'nin yetiştirdiği ünlü siyaset adamları var. Tarihte Türkiye'nin siyasetinde görev yapmış, rol almış siyasetçiler ki başta ben Hilmi Gür diyeceğim. Artvin milletvekili, Atatürk'ün silah arkadaşı, Eğin'in Bahçe Mahallesi'nden Hilmi Gür. İkinci dönemde Artvin milletvekili. Şemsettin Günaltay, bin dokuz yüz ellili yıllarda başbakanlık yapmış bir Eğinli. Hatta başbakan olunca Eğin'den bir heyet gidiyor. Ankara'ya kabul ediyor heyeti. Heyet tabii bir uzun bir liste hazırlamış. İstiyorlar da istiyorlar. Şunu da isteriz, bunu da isteriz. O dönemin şartları zaten uygun değil. Ülkenin hali belli, yeni bir şey, ülke kurulmuş. Tam bakıyor ki liste bitmeyecek. Diyor ki beyler bir dakika, ben Eğin'in, Kemaliye'nin baş, başbakanı değilim. Türkiye'nin başbakanıyım. Bu kadar işle ben şey yapamam. O dönemde Mehmet Sadık Eti, Malatya milletvekili, Bahçe Mahallesi'nden yine. Hatta ünlü biri Mehmet Sadık Eti. Bir de şeyi var onun, Nazım Hikmet'le olan ilişiği var. Nazım Hikmet'i de komünist yapan adam olarak bilinir. Sadık Perinçek, Ali Coşkun, Zeki Yavuztürk, Ziya Aktaş, Hasan Basri Aktan, Nahit Pekcan. Nahit Pekcan Geşolu bir Eğinli. Kooperatifin kurulmasında ve kooperatife üye yapılmasında, buraya tahsis iplerin gönderilmesinde çok büyük rolleri olan bir milletvekili Nahit Pekcan. Ünlü şairlerimiz var. Ahmet Kutsi Tecer, orada bir köy var uzakta şiirini yazan kişi ki Kudüs doğumlu olduğu için Kutsi ismiyle tanınıyor. Sivas Milli Eğitim Müdürüyken Aşık Veysel'i ve Muzaffer Sarı Sözen'i keşfedip T R T'ye kazandıran kişidir. Milli Eğitim Müdürlüğü'nü bıraktıktan sonra da bir dönem Adana, bir dönemde Urfa Milletvekilliği yapmıştır Ahmet Kutsi Tecer. kırk yaşında da köyüne gelmiş bin dokuz yüz kırk bir yılında ve köyüne ve köylüleriyle tanışıp okul arkadaşı olan Bedrettin Tuncel'e yazdığı mektupta köyüme geldim arkadaşlar, köylülerimi, hemşehrilerimi tanıdım. Yeni kitabın için malzeme biriktiriyorum, biriktiriyorum diye de bir mektup yazmış. Enver Gökçe, Çit köyünden ünlü bir şair, çok çile çekmiş bir şair. Bütün yaptığı köylülerine ve Anadolu gençliğine bir şeyler öğretmek ve çok çile çeken bir şair. Ali Vecdi Bingöl, Enbiya Bey Mahallesi'nden Türk sanat müziğine sekiz yüzün üzerinde güfte kazandırmış bir şair. Ali Vecdi Bingöl, Saadettin Kaynak'ın güfte deposu. Çok ünlü şarkıların söz yazarı. Şimdi Çile Bülbülüm Çile hepinizin bildiği. Ya derler aldı beni, Leyla bir özgecandır şarkıları gibi ünlü şarkıların söz yazarıdır Ali Vecdi Bingöl. Komşusunun kızı Leyla'ya aşık. Leyla'yı vermiyorlar. Allah'tan vermiyorlar. Verseler yazmaz o şiirleri. İlçemizin yetiştirdiği yüze yakın profesör şu anda ülkemizdeki tüm üniversitelerde görev yapıyorlar ki çok ünlüleri de var. İşte buradan yetişip burayı unutmayan ve buraya, bu topraklara olan bağlılığını gösteren Profesör Ali Demirsoy yan taraftaki Doğa Tarihi Müzesi'ni kuran kişi sekiz yıl üst üste Kemaliye'de doğa okulları, TÜBİTAK'la birlikte doğa okulları yönetti. Her yıl altmış tane akademisyene doğayı öğretti. O akademisyenlerden başka Kemaliyelilere ve bize doğayı korumayı, çevre bilincini aşıladı ve öğretti. Keşke öyle profesörlerimiz, ülkesine hizmet eden profesörlerimiz çok olsa. bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğimizde bir vali geldi. Nur içinde yatsın Recep Yazıcıoğlu. Geldi, ilçenin ufkunu değiştirdi. Biz o gelene kadar vali gelir, vatandaşın içine girer, vatandaşla sohbet eder diye bir şey bilmiyordu. Valiler koruma ordularıyla gelirdiler. Yaklaşmak mümkün değildi. Recep Yazıcıoğlu şoförüyle çıkıp geliyordu ve geldiğinde bir toplantı yaptı. Kemaliyeliler ne istiyor dedi. Bir sıralama yapıldı, oylama yapıldı. En çok taş yoluna oy çıktı. Sonra Başpınar Recep Yazıcıoğlu'na oy çıktı. Var mısınız buraları yapmaya dedi. Biz de varız dedik. Kazmayı vurun başlayın, bürokratik işlemleri ben hallederim dedi. Ve doksanlı yıllarda işte yüz otuz iki yıl başlamasıyla bitmesi arasında yüz otuz iki yıl geçmiş taş yoluna başlattırdı. Yıllarca portakal kasasında bir halatın üzerinde feribot çalışmadığı için Başpınar tarafına giden ki Başbağlar'a kadar uzanan bir vadi, birçok köy var orada. O köylülerin çilesini bitirdi. Oraya devletin karayollarının köprü yapılamaz dediği yere köprü yaptı. Taş yolunu açtı ve doğa sporlarına bizi yönlendirdi. O dönemde birlikte gezdiğimizde çocuklar elinize ne alsanız bir ses çıkarıyorsunuz. Gelin sizden bir ekip kuralım dedi ve bizim biraz sonra karşınıza çıkacak arkadaşlarımız da var içlerinde fasıl ekibini oluşturdu. Adını da kendisi koydu fasıl ekibi diye ve bizi o dönemde televizyon programlarına çıkardı, çeşitli illere, e, festivallere gönderdi, hatta yurt dışına gönderdi. Tabii biz o zaman gezme sevdasıyla pek bir şey aklımıza gelmiyordu ama o ilçenin ufkunu açmak için yapıldığını sonradan öğrendik. İlçenin tanıtımını yapmak için gönderdi. İlçenin e, tanıtımını, reklamını yapmak için televizyonlara çıkardı. Tabii bayağı bir popüler olmuştuk. O dönemde ben kendimi İbrahim Tatlıses zannediyordum. Emin abi de İlyas Tetik zannediyordu. Nerede o Emin abi? O kadar ün yapmıştık ve havalara girmiştik. Tabii yirmi yıl ilçenin tanıtımında fasıl ekibi, halk oyunları ekibimizle birlikte büyük görev yaptılar. Tanıtımda çok büyük emekleri vardır. Hepsi rahmetli Recep Yazıcıoğlu sayesinde olmuştur. Nur içinde yatsın. Mekanı cennet olsun. Turizmde dünya ölçeğinde belgeler edindik. Bunlar çok önemli ilçemiz için. İlçemizde hala turizme bu kadar gelen giden, doldur boşalt yaptığımız, dün mesela öyle bir şey vardı ki, izdiham vardı ki Bozkurt lokantasında uzun bir kuyruk vardı yemek bekleyenler için. Dün de dedim ki Allah'tan ki bu Bozkurt lokantası var da ilçemizi kurtarıyor. Ve e, buna, buna göre, buna e, göre göre bunları göre göre hala turizme inanmayanlar, turizmi baltalamaya çalışanlar var ilçemizde.
Her gün, her yıl daha doğrusu katlayarak ilerliyoruz turizmde. Bu önemli belgelerden bahsettik. Dünya ölçeğinde belgeler bunlar. UNESCO'dan aldığımız bir belge. Dünya Geçici Miras Listesi'ne girdi. İtalya merkezli Città Slow. İtalya'dan ve dünyanın en sakin, temiz, sessiz turizm, doğal ve kültürel alanlarını korumuş turizm belgesi almış bir ilçeyiz. Birleşmiş Milletler'e bağlı Dünya Turizm Örgütü'nden dünyanın en iyi turizm köyü ödülünde Şirince'den ülkede seksen yerleşim yeri müracaat etti. sekiz, ilk sekize girdik, daha sonra da Şirince birinci, Kemaliye ikinci olarak belgeyi almaya hak kazandı. Tabii bu belgeleri almada tamam, Mustafa Haznedar Başkan, Mehmet Karaman Başkan'ın hizmetlerini unutmak mümkün değil ve bu evrak işinde bu iş süreyi takip edip, süreci takip edip evraklarını hazırlayan Ethem Kılıç, meclis üyemiz Ethem Kılıç'a da teş- teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Evet, bundan sonra yeni seçilen belediye başkanımız, Çiçeğiburnu'ndaki belediye başkanımızdan da bu hizmetleri devamını bekliyoruz, diliyoruz ve bundan sonra da onun yanında olduğumuzu, her işinde destek olabileceğimizi, elimizden geldiğince yanında olduğumuzu belirtmek isterim ve hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız.